Ay, her şey çok güzeldi. Teşekkür ederim.
Afiyet olsun.
Size kolay gelsin.
Teşekkürler, yine bekleriz. Merhabalar, hoş geldiniz.
Merhaba merhaba. Ah.
Size ne ikram edeyim?
Ben şimdilik bir şey almayacağım. Arkadaşım gelecek, onu bekleyeceğim.
Tabii, nasıl isterseniz.
Evet sevgili arkadaşlar, acaba bugün ben nereye gideceğim? <laughs> İzleyip öğrenelim. Peki şu anda üstümde ne giydim acaba? Beyaz spor ayakkabılarım, siyah bir tayt, son modaya uygun bir de çantam var. Ve üzerime de uygun bir bluz giydim. Ah, bakın bakın bakın, arkamda bir çiçek var. Sarı, ah, göstermeye çalışıyorum size. Dikkatli bakın. Evet. Üf.
Beyefendi, bir şey istemediğinize emin misiniz? Uzun süredir bekliyorsunuz.
Haklısınız, bayağı oldu. Ben bir çay alayım lütfen, çay.
Tamam, çayınız hemen geliyor.
Hı hı.
Çayınıza süt de ister misiniz?
Hı, çayda süt mü? Nasıl olacak ki?
Emin olun çok güzel olacak.
Bir deneyelim. Oo. Çok beğendim.
Beğenmenize sevindim. Afiyet olsun.
Ay. Evet sevgili arkadaşlar, size az önce bahsettiğim yere geldim. Acaba ben nereye geldim? Yorumlara yazabilirsiniz. Ha, bakın bakın, şurada bir göl var. Görebiliyorsunuz değil mi? <laughs> Sizce bu gölde kaç kişi yüzebilir? Yorumları aşağıya yazabilirsiniz. Ah, çay çok güzel olmuş. Teşekkür ederim. Bir tane daha alabilir miyim?
Tabii ki.
Harika. Ah, işte gelmiş orada orada. Hey! Hey Barbie, Barbie, buradayım. Ne yapıyor orada öyle? Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bugün böyle bir göle geldim. Kalkamıyorum. Ah, kalktım işte. Bakın bakın, ileride, yani geride bir arı kovanı var. Hep beraber inceleyelim. Bakın, görebiliyorsunuz değil mi? Evet, bakın tam şurada. Sizce ben bu arı kovanını taşıyabilir miyim? <laughs> Öyle bir challenge yapalım mı? Lütfen yorumlara yazın. Barbie, Barbie, ne zamandır seni bekliyorum. Ne yapıyorsun burada? Şşt, sus.
Git. Ne? Evet arkadaşlar, bakın yanıma kim geldi. Hadi onu hep beraber tanıyalım. Evet, hadi bakalım, söyle, ismin nedir? Nasıl yani Barbie, sen benim ismimi bilmiyor musun? Öf, hadi takipçilerime selam ver lütfen. Of Barbie, bunlar saçmalık. Hadi çabuk gel masaya, seni bekliyorum.
İşte çayınız.
Ah, çok teşekkür ederim. Tatlı bir şeyler var mı ya? Uf, çok sinirlendim.
Evet, cupcake'lerimiz var.
Harika. Ver ver ondan 2 tane 3 tane ver. Üf, Barbie ya.
Tamam. Size portakallı cupcake vereceğim. Tadı çok güzeldir. Afiyet olsun.
Teşekkür ederim. Evet sayın takipçilerim, gördüğünüz gibi <laughs> göremiyorsunuz tabii, şöyle döneyim. Bir kafeye geldim. <laughs> Bakın çok güzel bir yer. Ah, bakın burada kim varmış. Merhaba, kendini takipçilerine tanıtır mısın?
Merhaba.
<laughs> Çok eğlenceli biri. Bakın bakın, burada çok güzel şeyler var. Kap, su, dondurma galiba bu. Çay, süt. Oo, burada güzel bir cupcake var. Bize bu cupcake'in neli olduğunu söyler misiniz?
O mu? O böğürtlenli.
Vay, böğürtlenli cupcake demek. Harika. Arkadaşlar şimdi ben onu sizin için yiyeceğim. Böğürtlenli kabı ver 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 bana. Evet arkadaşlar, şimdi tadına bakacağım. Çok hoş, kremamsı bir tadı var. Arkadaşlar siz de bu kafeye gelmeyi ihmal etmeyin. Çok lezzetli. Barbie yeter artık. Kapat şu telefonu. Ya iki kelime bir şey konuşamadım seninle ya. Evet arkadaşlar, bugün saçımı... Sen karışma Ken. Takipçilerim beni merak mı etsinler? Evet, saçımı bugün böyle topladım. Nasıl güzel olmuşsa yorumlara yazın.
Adamın haline ben bile üzüldüm.
Evet arkadaşlar, takipçilerimden gelen yoğun talep üzerine az önceki gördüğümüz arı kovasını oradan çıkaracağım. Evet, şimdi gidiyorum. Arı kovasını oradan çıkartmaya gidiyorum. Evet arkadaşlar, hepiniz görüyorsunuz. Evet arkadaşlar, eğer 3000 like alırsam bir dakika içinde bu arı kovanını buradan çıkartıyorum. Evet, like'lar gelsin. Üf.
Beyefendi, hanımefendi ne yapıyor?
Ne yapıyor?
Duymadınız mı?
Yo, ben onu dinlemiyorum ki.
Arı kovanın yerinden çıkartacak. Bir şeyler yapın.
Ne? Yok canım, kim böyle bir şey yapar ki?
Evet, bakın orada işte.
Ha? Ha? Evet arkadaşlar, şimdiden 2500 like oldum. Acaba 3000 olacak mı?
Evet, çok hızlı artıyor. Ha? Olamaz, olamaz, olamaz. Barbie, Barbie ne yapıyorsun sen? Ve 3000 like oldu. Hayır! Bakın şimdi size söz verdiğim gibi bu kovanı buradan çıkarttım. Bakın arkadaşlar, işte kovan elimde. Ha? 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 Aa! Aa! Arkadaşlar gördüğünüz gibi arılar beni kovalıyor. Hepiniz izliyorsunuz. Barbie dur! Aa, arılar!
Aa, kaçın!
Oh! Oh, atlattık.
Oh, çok kovaladılar.
İyi misiniz siz?
İyiyiz iyiyiz.
Harika. Evet arkadaşlar, az önce arıların bizi nasıl kovaladığını siz de izlediniz. Sonuçta ben tamamıyla gerçekçi videolar çekiyorum. Siz takipçilerimi hiç asla merakta bırakmamak için. İsterseniz şimdi yeniden gölün kenarında başka nasıl kovan bulabilirim? Beraber izleyelim. Bakalım. Evet, bakıyorum. Ne diyor bu?
Başka kovan bakacak galiba.
Şaka mı ya? Barbie yeter artık ha. Evet arkadaşlar, hala arıyorum. Barbie yeter artık. Lütfen şunu elinden bırakır mısın? Sana ne Ken, sen karışma lütfen. Bu takipçilerimle benim aramda, tamam mı? Git şuradan. <gasps> Olamaz, ne yaptım ben? Ah telefonum. Ken, senin yüzünden. Barbie yeter artık. İyice abarttın. Üf, bu durumlardan vazgeçtiğinde beni ara lütfen. Hı.
Tamam tamam. Üzmeyin daha kendinizi. Telefonunuzun suya düşmesi de kötü oldu tabii.
Takipçilerim şimdi beni çok merak edecekler.
Oradakiler gerçek değil ki, sanal. Ama burada gerçekten arkadaşınızı küstürdünüz.
Evet, o bana küstü. Ama ben takipçilerimle bir şeyler paylaşmaktan çok mutluyum.
Umarım telefonunuzu kurutup çalıştırabilirim. Sizin yaptığınız paylaşım değil ki, resmen onlarla yaşamak.
Hı? Nasıl yani?
7/24 yediğiniz ya da içtiğinizi paylaşmak yerine başka hiçbir şey yaptınız mı?
Yo, bir de giydiklerimi paylaşıyorum. Takipçilerim böyle bakıyorlar ne giydim, neyi neyle giydim falan. Bu.
Öğretici bir şey var mı peki?
Yani yok, müze falan gezemedim daha.
Evet, kuruttum. Şimdi tuşa basıp deneyeceğim.
Ah, çalıştı.
Yani öğretici hiçbir şey paylaşmıyorum. Ne? Çalıştı mı? Ver ver çabuk ver. Evet arkadaşlar. Az önce küçük bir aksilik oldu. Telefonum suya düştü. Peki telefonum nasıl mı suya düştü? Bunu size birazdan anlatacağım. Ah, şimdi peki ben nereye gidiyorum? Çok önemli bir müzeye gidiyorum. Hep beraber bakacağız. Acaba o müzede neler var?
Arkadaşlar, peki hiç siz müzeye gittiniz mi? Yorumlara yazın. Görüşürüz.
Nasıl? Kahveyi beğendiniz mi? Evet beğendim. Ellerinize sağlık. Mutlaka tekrar geleceğim. Ben bu boşu da yıkayayım. Ah, Barbie müşteri geldi. Tamam, ben bakıyorum. Merhaba, bakar mısınız? Hoş geldiniz. Aa, Klara, hoş geldin. Aa, Barbie, sen burada mı çalışıyorsun? Evet, Ayşe ile bu kafeyi açtık. Ne istersin?
Peki tamam. Ben çikolatalı kruvasan alayım. Yanına da çay lütfen.
Tabii hemen getireyim. Barbie, o kim? Eskiden okuldan tanıyordum Ayşe'cim. Bu böyle gezer gezer mekanları, sonra hep yorumlar yapar. Dikkatli olalım, olur mu? Tamam tamam, sen hiç merak etme. Ne istiyormuş? Çikolatalı kruvasan ve çay. Ben çayını demliyorum. Hı? Aa, bu da ne? Bakar mısınız? Buyurun. Bakın, bu örtüde leke var. Öyle mi? Ah, gözümüzden kaçmış sanırım. Ben hemen değiştiriyorum. Şöyle temiz ve ütülü bir tane sizin için. Lekesiz. Çok da yavaşsınız galiba. Bir saat oldu sipariş vereli, hala kruvasanım gelmedi. Tamam.
Çayım nerede benim? Hadi kruvasanı anladım, pişmedi. Çay da mı almadı daha? Bakıyorum, bakıyorum, hemen bakıyorum. Çay ocağın üstünde değil ki. Hiç kaynamamış. Ah bu dijital ocaklar. Ah, üstüne koyulmamış mı? Altı da kapandı zaten. Açalım hemen. Buyurun, kruvasanınız hazır. Çay da hemen geliyor. Küçük bir aksilik olmuş. Pardon, ben bunu elimle mi yiyeceğim? Pardon? Benim bildiğim genelde öyle yiyorlar ama. İyi bari, tamam. Fena değil. <laughs> Güzel. Çay da geliyor. Çay da geldi. Boş tabağı alayım. Teşekkürler. Ben artık gideyim. Kolay gelsin Barbie. Klara, çıkış bu taraftaydı yalnız. Ben mutfağınızı bir görmek istedim de. <laughs> Pardon. <laughs> Gideyim ben. <laughs> Yine bekleriz, güle güle. Sizce Barbie ile kafemiz hakkında iyi bir yorum yapar mı? Görüşürüz.
Merhaba, kafeme hoş geldiniz. Şimdi bu tatlıları reyona koyalım. Sandalyeleri ve masaları düzeltelim. Çayımızı demleyelim. Birazdan müşteriler gelir.
Merhaba.
Merhaba Ken, neden bu kadar heyecanlısın?
Badenur, Barbie'yi bugün burada benimle buluşmaya ikna ettim.
Aa, öyle mi? O zaman Barbie gelince siparişini alırım.
Yok yok, Barbie gelmeden ben her şeyi sipariş etmeliyim ki o geldiğinde sürpriz olsun. Böyle yapacağım. Ta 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 ta. Böyle masayı görünce de çok sevinecek Barbie. Bana bayılacak. Tatlı bir şeyler. Tatlı bir şeyler gelsin masaya şimdi.
Tatlı bir şeyler derken benim bir sürü tatlım var.
Ne tatlılarım var peki?
Puding, turta, cupcake, sonra dondurma, bir sürü şey var.
Puding olsun, puding. Puding sever bence Barbie.
Tamam.
Ya Ken, belki Barbie gelince siparişi vermen daha iyi olurdu. Hem sen de ne sipariş vereceğinden emin değilsin.
Ya Badenur, anlatamadım ben sana galiba. Yani Barbie geldiğinde bak şöyle yapsam fena mı olur? Barbie'cim buyur. Evet Barbie'cim. Tata! Tata! Çok hoşuna gitmez mi sence de?
Hoşuna gider herhalde. Hem sen kafana koymuşsun bir kere. Başka ne istersin?
Ya bu yetmez. Badenur sen ne tatlı varsa hepsini koy bu masaya.
Sen bilirsin.
Getir getir getir. Hepsini ne varsa ne varsa koy masaya.
Peki sen nasıl istersen.
Ya sen makarna koydun masaya. Ben makarna istemedim. Ama o da kalsın. Belki makarna da yemek ister. Yani ne varsa görsün bu masada olduğunu ki çok hoşuna gitsin. Şu dolapta da bir şeyler vardı değil mi?
Evet, onları da veririm.
O ne, tereyağı mı?
Hayır, bu dondurma.
Ha tamam. Dondurma da olsun. Tatlı yeriz, tatlı konuşuruz Barbie'de. Dolap dolap.
Ha, dolaptaki.
Şu dolaptakiler ya. Bak dolaptakileri alacaksın. Hı. Oo, şu pastaların güzelliğine bak. Barbie bayılacak. Var mı daha bir şey? Bak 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 bak.
Bakalım.
Şurada da kalmış. Onları da al.
Sende de çok fazla değil mi?
Yok yok sen koy. Elini korkak alıştırma.
Peki.
Hı. Her şey güzel. Badenur bence diğer masayı da bu masayla birleştirelim. Bu masada yer kalmadı.
Ha, sen ne yapacaksın ki bu masayı? Belki Barbie'den sonra başka arkadaşların, ailen falan gelecek.
Yok yok sadece Barbie ile ben. O sandalyelere gerek yok. İki tane sandalye yeter. İki tane masada böyle birleşince kocaman bir masa olsun. Hı hı. Şimdi şu boş kalan masayı da donatmak lazım. Şöyle bir bakayım. Aa, burada pişmemiş bir poğaça var. Sen bunu da at fırına.
Tamam.
Her şey süper olacak. <laughs> Ha? Bu sandalyelerin önünde neden masa yok? Şuradaki masa boş galiba. Beyefendi pardon. Buyurun. Sizin bu masa boş galiba. Şu sandalyelerin önüne alabilir miyim? Birazdan eşim gelecek de yemek yiyeceğiz. Hayır hayır hayır. Kesinlikle. Bu masa birazdan dolacak. Boş masa yok kardeşim.
Beyefendi, beyefendi, burada boş masa var. Buyurun oturun.
Yok yok, buranın havası kaçtı. Ben başka zaman gelirim. Poğaça pişince hepsini bu masaya koysan, tamam mı?
Tamam. Ken, bunların hepsini iki kişi yiyebilecek misiniz?
Koy sen, koy koy koy. İçeceği ne yapsam?
Yok, bence onu Barbie gelince kendi sipariş verebilir.
Sen çay mı demledin orada? Getir bütün demliği buraya. Biz uzun sohbet edeceğiz Barbie ile.
Koca bir demlik çay. Peki. Merhaba Badenur. Aa, merhaba Barbie. Bugün çok şık olmuşsun. Çantanı sana çok yakıştırdım. Yeni mi? Evet, yeni. Kendine bulaşacağım için aldım. <laughs>
Ha, gelmiş. Tatam! Olmadı, dur bir daha yapacağım. Tatam! Olmadı, bir daha. Tatam! Nasıl sofra Barbie?
Demek sen bugün benimle buluşmaktan vazgeçtin. Akrabalarını çağıracaksın herhalde.
Yo, senin için. Hepsi senin için Barbie. Nasıl güzel sofra ama, değil mi?
Ken, ben rejimdeyim. Hem ben bunların hiçbirini sevmem ki. Keşke siparişi birlikte verseydik.
Yapma ya. Of. Ne yapacağım ben şimdi?
Ken, ben sana demiştim. Şimdi sana afiyet olsun.
Sağ ol Badenur. Nereden başlasam yemeği?